Gökhan Zan'dan seçim afişlerinin indirilmesine tepki. Benden bu kadar çok korkmayın, İyi Parti Hatay Milletvekili adayı eski futbolcu Gökhan Zan memleketindeki seçim afişlerinin gece yarısı indirilmesi görüntülerini sosyal medya hesabından paylaşarak tepki gösterdi. Kahramanmaraş merkezli deprem felaketlerinin ardından İyi Parti'ye katılarak Hatay Milletvekili adayı olan Hatayspor Yardımcı Antrenörü ve eski futbolcu Gökhan Zan gece yarısı seçim pankartlarının indirilmesine sert tepki gösterdi. Olaya ilişkin videoları Twitter hesabından paylaşan Gökhan Zan, memleketimizde böyle bir ekibi deprem haftasında da görmek isterdik. Benden bu kadar korkmayın, dedi. Gökhan Zan'ın paylaşımı şu şekilde, memleketimizde böyle bir ekibi deprem haftasında da görmek isterdik bu çalışmalarıyla. Benden bu kadar çok korkmayın, bu toprakların evladıyım, kardeşiyim. Hatay'ın umuduyum. Madem memleketimin sesi olmamı engellemeye çalışıyorsunuz, o zaman ben Ankara'ya geleceğim. Hatay'a ses olacağım. Deprem felaketi sonrası sosyal medyadan yaptığı paylaşımlarla Hatay'ın sesi olan Gökhan Zan, daha sonra İyi Parti'ye katılmıştı. Zan, on dört Mayıs'ta yapılacak seçimlerde İyi Parti Hatay Milletvekili adayı olarak meclise girmek için yarışacak. Galatasaray, Beşiktaş ve milli takımda forma giyen Hatayspor Yardımcı Antrenörü Gökhan Zan Mart ayında İyi Parti grup toplantısına katılarak adaylığını duyurmuştu. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.